Ya yapma şunu, <laughs> Allah Allah. Kızım baba gelmiş.
Siz ne yapıyorsunuz bu saatte? Ha? Yani gece kulübü mü işletiyorsunuz yoksa pastane mi? Çünkü bu saatte gelen müşteri ya hayırsızdır ya uğursuzdur. Ki zaten Elif'in yatma saati gelmedi mi?
Hoş geldin yılın babası.
Derya.
Ay ne güzel. Neşeniz de yerinde. Ne güzel.
Öyle vallahi, Allah bozmasın. Gel bakalım. Gel bakalım babaya gidelim. Al bakalım babası sen. Al bakalım Elif'i.
Gel güzelim benim.
Ben de bir Emir'i arayayım. Ekmek almadıysa giderken alırız.
Nihat ortalıktan kaybolmuş. Haberin var mı?
Haberim yok.
Peki bunların aralarında ne oluyor?
Kimin arasında ne oluyor Yiğit? Ne diyorsun? Nihat'ın nerede olduğunu da bilmiyorum. Nihat'la ilgili bir soru da istemiyorum. Zaten Nihat'ın nerede olduğunu bilsem burada olmam, değil mi?
Almış tabii, almaz mı? Emir'in nerede görülmüş bir sorumluluğu atladı. Hadi çıkalım istiyorsan.
Ben hesapları hallettim.
Tamam süper.
Fişleri de.
Ben de gideyim bir yemek yapayım. Emir de kaç gündür otelde. Düzgün bir yemek yesin. Bizim evde gerçi otel gibi oldu ya.
Derya teyzen ölsün sana ya.
Hadi çıkalım. Sen anahtarla açsana. Yemeğe gelsene sen de bizimle, yemek yeriz.
Vallahi Emir Bey vizeme damga vurmadan hiçbir yere gelemem.
Ay, yok ben Derya'ya demiştim aslında ama.
Ay yok güzelim ya. Ben de gidip uyuyacağım.
Tamam, tamam kuzucuğum hadi git. Durma.
Bir dakika bu sikte.
Tamam ben gerisini hallederim, sağ ol.
Araşırız bir tane.
İyi akşamlar. Biz bir konuşalım mı?
Ya gerçekten bilmiyorum Nihat'ın nerede olduğunu. Vallahi bilmiyorum ya.
Başka bir mevzu konuşacağız.
Ne konuşacağız?
Emir'le Kübra ne ara böyle oldular? Ne zaman başladı ilişkileri?
Ne ilişkisi ya? Saçmalama. Ya hem sana ne? Sen kapının önüne koymadın mı kızı? Defalarca istemiyorum seni demedin mi? Sana ne? Sen şimdi hayatına karışamazsın ki.
Bana bak. Adam gibi cevap ver. Hani bunlarınki formalite evliliğiydi? Ne oldu? Ne ara böyle oldular? Bak her şeyi biliyorum, o yüzden söyle.
Ne biliyorsun? Kim söyledi?
Doğru demek. Vay. Sibel yalan söylüyordur sandım. Çok güzel.
Benim daha önemli dertlerim var Yiğit. Müsaadenle gidiyorum.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.